Ben yine yürüyorum. Bugün saçlarımı iki yandan bağladım. Ve yine kırmızıyım. Kırmızı bir kombin yaptım. Ee, bu benim ruhsuz kombinim bu arada. Tamamen böyle üşengeç kombinim bu. Yani üşendiğim günden dışarı böyle çıkıyorum. Şurada da küpelerim var şöyle. Ee, size söyledim mi hatırlamıyorum ama önceki kliplerde editlemediysem buradan editlerim. Ee, çilekli çay içmiştim ama bana alerji yaptı. Ondan sonra e, ki gün bu aralar kendimi çok karmaşık hissediyorum. Videolarımdan da zaten belli olur öncesiyle yenisi. Hani kafamın içi aşırı karmaşık. Duygularım aşırı karmaşık ve kafamın içinde hiç susmayan bir ses var. Bilmiyorum nasıl hallolacak. Buradaki hayatıma daha fazla adapte olamamaya başladım. Gün geçtikçe sanki daha çok boğuluyormuşum gibi hissediyorum. Ee, aile özlemi var zaten ama geçen yılda vardı. Ya ben geçen yılda çok sosyal olmama rağmen gayet ailemi özlüyordum yani, anladınız mı? Aile özlemi zaten hep olacak. Yani ben şu an e, Eskişehir'de olsam yine aile özlemi çekeceğim. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Aile özleminden ziyade tamamen benim kendi benlik sorunum, kendi kafa karışıklığım. Ben kimim, neyim, nereye gidiyorum, ne oluyor? Aybüke kim? Aybüke ne yapıyor? Aybüke ne yapmayı seviyor? Aybüke nelerden hoşlanır, neyi sevmez? Kendimi o kadar tanı tanımaya çalışıyorum ki bu dönemde. Bu beni çok yoruyor. İnanılmaz yoruyor. Bunun geçici bir süreç olduğunun farkındayım ama yine de yoruyor. Ve çok üzülüyorum. Gerçekten burada olduğum süreç boyunca günde günde iki üç saat ağlıyorum. Sürekli. Genellikle gece ve akşam olmak üzere. Bilmiyorum ya. Gerçekten hep şey diyorlar diye üniversite, lisedeki arkadaşlıkları özleyeceğiz. Gerçekten öyle. Özlüyorum. O on ikinci sınıftaki Aybüke'yi o kadar çok özlüyorum. Ama şu an her şey benim vücuduma ağır geliyor. Vücudumu dinleyeceğim ve ona bir şans vereceğim. Çünkü bunu hak ediyor vücudum. Şu an bir şeyleri atlatmak için zamana ihtiyacım varsa kendime zaman vereceğim. Zaman tanıyacağım.
Çok karışık duygular içerisindeyim ya. Gerçekten e, Şebnem Ferah'ın Serapmış şarkısını başlık olarak koyacağım bu videoma. Tüm doğru bildiklerim Serapmış. Buraya adapte olmaya çalışıyorum. Oldukça zorlanıyorum. Geleceğim belirsiz şu an. Üniversiteyi şu an dondursam ilk dönemim full yanıyor. Ama ilk dönemim bitmese daha iki ay var. İki ay ben burada nasıl sabredeceğim? Bilmiyorum ya. Gerçekten zorluyor. Ee, çok zorlanıyorum ama ama şunun bilincindeyim. Hayatımın belki de en dibindeyim şu an. Hani hayatımın şu an düşündüğüm zaman belki de en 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 çöküş noktasındayım, anladınız mı? Şu kadar yol yürüyorum ya günlük. Bu bunu şikayet etmiyorum ya da şov da yapmıyorum abi. Sadece o kadar dolu ki kafam, onu anlatmaya çalışıyorum. Kafam boşalmıyor çünkü. Bu kadar belirsiz olması beni o kadar yoruyor ki. Şu an bana bir kırmızılık geliyor sanırım. Yanlış görmüyorsam nedenini anlamadım. Yani bu belirsizlikler içerisinde kayboluyorum ve destek görmeme, destek görmek istediğim insanlardan da destek göremedim. Ee, olsun. Gerçekten bazı şeyler zamanında yapılmayınca o kadar çok, o kadar çok değişebilecek şey varken değişmiyor ki sonradan. Bazı şeyleri zamanında yapmak çok önemli onun için. Bir şeyleri zamanında yapmayınca ondan sonra sen istersen bana o zamanki yapman gereken şeyin yüz katını yap sonradan. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Hiçbir şekilde. Ayşe ile buluşmak bugün bana bayağı iyi geldi aslında. Ayşe çünkü buradaki beni en iyi tanıyan insanlardan biri. Bilmiyorum, şu an vloglarımın bu sessizliği, bu boşluğu verdiği boşluk hissiyatı tamamen benden dolayı. Ta- çünkü ben boş hissediyorum. Ben işe yaramaz, hiçmişim gibi hissediyorum. Sanki hiçmişim gibi. Konuşmak içimi rahatlatır zannetmiştim. Ama şu an daha kötü yaptı beni. Daha travmalarımı daha çok yükledi şu anda buraya konuşmak. Hiç iyi olmadı bu. Ama neyse, sıcak bir duşa gireceğim. Kahve içeceğim, tamam mı? Bunlar var. Hayatta hala bu tarz iyi şeyler var. İyi şeyler olacak. Benim daha oturacağım çok fazla masa var. Beni bekleyen yeni insanlar var. Benim hayatıma beklediğim yeni insanlar olacak. Tokam çok güzel. Geldim.
Nisagil'le ve Sudegil'le konuştum. Çok iyi geldi şu an bana bu konuşma. Bir saattir onlarla konuştum. Biraz daha ağladım. Daha iyiyim şu an. İzlerken muhtemelen tanımayan insanlar beni şey falan diyecek. Bu kız ne yaşıyor, ne alaka, ne oluyor oğlum şu anda falan diyecek olabilirsiniz. Tam olarak o düşündüğünüz şeyler oluyor yani, böyle saçma sapan şeyler. E, ama sorun yok, halledeceğiz. Çünkü benim çok tatlı arkadaşlarım var. Ve beni çok fazla seven insan var. Benim bana destekçi olan çok fazla insan var. O insanları görmezden gelmeyeceğim. Öyle. E, bu kafa arkadaşlar, bir insanın gerçekten kafasını, mentalini toparlayıp toparlayamaması tamamen onun kendi iradesine, tamamen onun e, azmine bağlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun için bu kafam bozulmuş olabilir şu an. Kafam iyi çalışmıyor olabilir. Muhtemelen öyle. Ama sorun yok. Ben e, bu kafamı zehir gibi kullanan bir insanım. Şüpheli. Ee, ama ben mentalimi düzelteceğim. Siz merak etmeyin. Hatta bu videodan sonra iyileşme günlükleri başlığı adı altında video çekmeyi düşünüyorum. İyileşme günlükleri videosu çekeceğim. Öyle. Şimdi yurttayım. Yüzümüzü göstereyim şöyle. Kahve içiyorum. Ee, aslında kitabımdan on beş sayfa kalmıştı ama belki okurum. Bugün sanırım hiçbir şey çekmedim. Çünkü bugün full yurttaydım. Tamamen yurttaydım. Ee, ve şu an aşırı daraldım ve aşırı açım. Yine yemek yemedim. Akşam yemeğine gidecektim. Beklettim. Duş aldım. Duş almışken çıkmak istemedim soğuğa falan. Onun için şu an aşırı açım. Öyle böyle değil. Direkt yemekhaneye gideceğim. Yemek yiyeceğim. Hiçbir planım belli değil. Kitabımı bitirdim. Ee, hmm, Madonna'yı bitirdim. Çok güzel bölümler vardı içinde. Aşırı güzel bölümler vardı. Ee, onu paylaşmak istiyorum burada sizlere. Aslında onu da mı yanıma alsaydım diye düşündüm. Şu an video çeker miyim acaba diye. Diğer kitaba başlayacağım. Ee, ama bugün başlar mıyım bilmiyorum. Ya şu an böyle hiç gözüktüğüme bakmayın. Hiç iyi değilim aslında. Şu anki seçeneklerim, yurtta oda arkadaşlarım yok şu an. Fark ettiğiniz üzere. Ve cumartesi. Cumartesi günü A V M çok kalabalık oluyor. Sude şu an müsait değil. Hazin işte yarım saate çıkacak. Yalnızım yani. Sabahtan beri zaten yalnızım. Dışarıya kesin çıkmak istiyorum bir. Yemek yedikten sonra da karar verebilirim ama bilmiyorum. Yanıma kitabımı aldım. Kulaklığımı falan aldım. Belki video edit falan bilmiyorum. Şu an hiçbir şey belli değil. Modum çok düşük. Bu yurtta kalıp film de izleyebilirdim arkadaşlarıma. O da arkadaşlarım olmadığı için. Ee, bir film bulup diye düşündüm. En azından saatler daha hızlı geçer diye düşündüm. Ama onu da yapmayacağım büyük ihtimalle onda. Ee, Öyle ya da gelince mi izlesem hiçbir şey belli değil şu an. Her, her şeyi yapabilirim şu an çünkü saat tam sekiz. Dışarıya çıkabilirim. Bir buçuk iki saat falan. Öyle yani şu an çok belirsiz her şey. Bazamın altından montumu alacağım. Dün çünkü donmuştum ve hasta olmak istemiyorum. Montumu da yeni yıkadım zaten. O kadar güzel kokuyor ki. Ah, o kadar güzel yumuşatıcı kokuyor ki montum. İnanamazsınız yani. İnanılmaz güzel yumuşatıcı kokuyor montum. Canım montum benim. Ee, bugün montumu giyeceğim. Altım biraz ince ama olsun. Yürürsem diye. Ya şu an dediğim gibi her istediğim şey, her şeyi yapabilirim. Hiçbir yere yetişme gayem yok falan. Onun için şu an çok kafam karışık. Çünkü her şeyi yapabilirim dediğim gibi. Öyle şu tokamı taktım. Bugün yine hiçbir takı falan takmadım. Aslında simsiyah giyinmelik bir gün. Çünkü depresyonda olduğum için. Ama yapmayacağım bunu. Çünkü onu da yaparsam daha kötü hissedermişim gibime geldi. Böyle bir haftadır falan bıyıklarımı bekletiyordum. Bugün aldım. Neden beklettiğimi soracak olursanız biraz daha iyi çıksın falan diye. Çünkü kasamadım bir de. Kasamadığım için beklettim. Öylele odadan çıkıyorum. Dediğim gibi aşırı açım. Şu an oruç gibiyim diyebilirim. Sabah çünkü sadece meyve, elma yemiştim. Bir de kuru yemiş falan yedim. Başka hiçbir şey yemedim bu saate kadar. Çünkü iştahım yoktu zaten. Böyle nefret, ay, her şeyi oflayan insanlar, böyle en ufak karamsar şeyi gören insanlardan nefret ederim. Ama şu an tam olarak o oyum. Tam olarak böyle hiçbir şeyin iyi tarafını göremiyorum falan. Ee, ama hep bir amam var. Fark ettiğiniz üzere. Bu şalvarımı giydim. Bu şalvarım da artık gerçekten bayağı emektarlığa doğru yol alıyor. Ee, yürüyüş yapıyorum şu anda kampüste. Ve muhtemelen kızlarla buluşacağım. Öyleli bir gün. Yemek çok güzeldi. Döner vardı ama ona rağmen yemekhane aşırı boştu. Ablalar da bilmiyorlardı nedenini. Muhtemelen cumartesi günü olduğu için. Ee, yolda da e, halletmem gereken şeyleri, kişileri aradım. İşte anneannemi, dedemi falan aradım. Ha, öyle yani. Sosyal medyayı tam olarak nasıl kullanmak istediğimden hiç emin değilim. Instagram'ım olsun, YouTube'um falan olsun. Çünkü e, Instagram'da takipçilerimi aşırı aza indirdim. Çünkü çok fazla böyle yakın arkadaşlara story atılabilecek bir şekilde atıyorum. Ondan dolayı yaptım bunu. Ee, Bayağı aza indirdim. Ama daha fazlalı takipçi olarak da kullanabilirim eskisi gibi. Yani şu an kafam o konuda çok karışık. Allah başka dert vermesin tabii ama. Arkadaşlar hazırlandım ve odadan çok erken çıkıyorum. Bugün günlerden pazar, saatlerden on iki buçuk. Kahvaltıya gideceğim. Ee, on ikide kalk, ay on birde kalktığım için şu an hiç aç değilim. Hiçbir şekilde acıkmadım. Şu an tam kahve zamanım benim aslında. Ee, bir saat sonra falan tam acıkmış oluyorum genelde. Ama bugün erken yiyeceğim çünkü çantamı doldurdum. Erzaklarımı. Biraz ders çalışsam hiç fena olmaz bugün. Ee, bir de karnım ağrıyor, reglim. İnanılmaz kötü, böyle dünyanın en çirkin, dünyanın en obez, dünyanın en salak insanı gibi hissediyorum. Reglimin ilk günü olduğu için. Hatta yüz, o kadar şişmiş ki vücudum. Yüzüklerim bile böyle hani direkt normalde şak diye girerken bugün daha zor girdi. Hava da yağmurluymuş. Bilmiyordum. Ben de kitap okuma kulübünün etkinliği var. Ama bir haftadır söyledim, o etkinliğe katılamayacağım kitap okumadığım için. Ama gidebilirim. Belli olmaz, saat ikide o. Ee, zaten ben de onların gittiği kafeye gitmeyi düşünüyorum. Belki katılırım diye. Bunu yemekten sonra karar vereceğim buna. Kitaplarımı da aldım elime. Ee, öyle. Ya bugün tamamen ders, yazı, kitap falan üzerine. Saçımı da daha halletmedim. Yemekten sonra saçımı da halledeceğim.
Kullanıyordu ama bilmiyordu matematik kullandığını.
Ama matematik kullanıyordu. Biz şu an biliyoruz ve matematik.
Evet ama bilmiyordu.
Tamam, biz şu an biliyoruz ama.
Matematiği tanımadan da o şeyi biliyordu.
Ama biz şu an biliyoruz ama. Biz şu an biliyoruz ama.
Bana benziyor. Şimdi marketteyim ve olabildiğince sağlıklı bir market alışverişi yapmaya çalışıyorum ve çok zorlanıyorum. İki peynir arasında kaldım. Ee, babam yağlı olanı almamı tercih etti ama diğerinde de yağ oranı ve tuz oranı aşırı az, tamam mı? Çok cezbetti beni. Ama o da spor yapan birine göre değilmiş. Ve daha az tok tutarmış. Onun için muhtemelen yağlı olanı alacağım. Şu an o kadar fazla gereksiz harcama yapmaya özen gösteriyorum ki sağlığım açısından. Bir de avokado alamadım. İstediğim granolayı bulamadım. Neyse. Öyle yani. Burada yok. Sadece yaban mersini var zaten. BİM'in en büyük eksikliği e, şey orman meyveli şey donmuş meyvesi olmaması. Yani Migros'tan bir yüz kat falan geriye çekiyor bu BİM'i. BİM yetkililerine sesleniyorum yani. Uygun fiyatlı bir orman meyvesi şeyi getirsinler. Biz yurtta kalıyoruz. İhtiyacımız var probiyotik şeylere. Sade sodayı da istediğim gibi alamadım. Hani şu fazla magnezyum ne konuşuyorlar?
Aşırı bağırıyorlar marketin içinde ya. Yurda geldim ve market alışverişi yaptım. Çok güzel. Ah. Bugün yurttan biliyorsunuz en son erken çıkmıştım. Ondan sonra sanırım hiç video çekmedim. Ee, çok güzeldi. Buranın ışığı gidiyor. Yurtta video çekebileceğim herhangi bir yer yok. Hani ne yapacağım bilmiyorum. Şu tokumun tatlılığına bakın, şurada elma var. Elma.